Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben iç mimar Berna. Bugün sizlerle yine bir tablo yapma fikri aklıma geldi. Onu paylaşacağım. Öncelikle kırtasiyede böyle bin nokta diye bir şey dikkatimi çekti. Bin adet noktayı cetvelle ya da elinizle birleştirerek şehir işte resimleri oluşturabiliyorsunuz. Böyle portreler oluşturabiliyorsunuz. Ben bunları oturdum yaptım. Sonra pardon. <laughs> Sonra bunları e, kullanayım dedim. Yani bunları yapıp kenarda böyle boş durmasınlar. Ikea'ya gittim yine bunlara göre bir e, çerçeve aldım. Sonra bu çerçeve bana çok şey geldi. Boş, kenarları ince falan. Bunu biraz daha hareketlendirmek istedim. Yaptığım çizimlerin önce fotokopisini çektirdim. Çünkü tekrar başka bir yerde kullanmak istersem bu çerçevelerin, çerçevelerin içinden tekrar çıkartmak zorunda kalmayayım diye. Sonra bunları biraz daha hareketlendirmek için bu e, şehirlerin üstüne, çünkü bunlardan şimdi buranın neresi olduğunu ben arkasına bakmadan anlayamadım. Böyle bir şablonum var. Üstüne buranın neresi olduğunu e, yazacağım. Hemen başlayalım. Yazma işimiz tamamlandı. Silgimizi bulursak bulduk. Altındaki çizgimizi siliyoruz. İsterseniz böyle bırakabilirsiniz. İsterseniz istediğiniz bir renge keçeli boyanızla boyayabilirsiniz. Şuradan örnek göstereyim. Ben boyadım. Sonra yanları da renkli bir kalemle e, gölgelendirdim. Fakat tabii ki fotokopi çeken kişi buralarında böyle iz yaptığı için bunlara bir çözüm bulmam gerekti. İyi ki böyle yapmış. Aklıma çok daha güzel fikirler geldi. Şimdi bunun bir kısmını <clears throat> mesela diyelim ki şunları artık bırakıyorum. Şununla çalışacağım. Bunun bu kısmını yok edebilmek için önce ince bir çizgi çiziyorum. Çapraz bir çizgi. İnce de olsa. Şöyle. Daha sonra bunu kalın bir keçeli kalemimle boyayacağım. Boyama işlemini yaparken cetvelin tersini kullanırsanız cetveli sürüklediğinizde sayfayı da boyamamış olursunuz. Burayı okulun bana öğrettiği <laughs> şekilde çizgi çizgi boyuyorum. Şu kısımda. Birkaç kere daha üstünden geçmem gerekecek.
Burayı şimdi niye böyle boyadığımı göstereceğim. Çerçevemi alıyorum. Buraya da utanmadan sanki kendim çizmişim gibi imzamı da attım. Çizimi yerleştiriyorum. Çizimi sabitliyorum. Ve bunun ön tarafını çeviriyorum. Burada hala bir izim var. Şimdi bundan sonraki aşamada burayı sprey boyayla çerçeveyle birlikte boyayacağım. Şöyle bir kısmı boyamak istiyorum. Diğer kısmına da streç film ya da çöp poşeti, buzdolabı poşeti gibi bir şey. Tablomuzun geri kalanı boyanmasın. Bantımızın iyice yapıştığından emin oluyoruz. Kurumasını beklemeden bantlarını çıkartacağım. Evet, buradan kurtulamıyorum. İstediğim görüntü buydu. Tablolarımızın son hali bu şekildeydi. Ee, şu sıralar tablo yapmaya takmış durumdayım. Daha fazla tablo videosu izlemek istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Evet.
Neyse, o da orada dursun.
Çekimlere yastık engeli.
Ne yapıyorsun? <laughs> Dur.
Motor. Devam.
Yine saldıracak. <laughs> Ya.